Şadiye.
Hı.
Ya ben seni sinemaya götürmek istiyorum ama bilemedim ki ister misin? Bizim sinemaya hep vurdulu kırdılı filmler geliyor.
Yok zaten ben öyle film seviyorum.
Gerçekten mi? Ne güzel ya. Kızlar hep romantik bir şey ister halbuki.
Ya zaten senden gidince romantik olur.
Tamam. O zaman pazar günü gidelim mi?
Olur.
Mehmet, az baksana bana. Gel gel bir çayımı iç. Gel hele ya. Gel gel. Çayı koyuyorum.
Yok, sağ olasın istemez.
Peki.
Buyur sen amca.
Ya geçen senin kız kardeşlerini gördüm yolda. Yazık. Çok fena halleri. Üstleri başları dökülüyor. Pek acıdım. Al getir onları da birer kat elbise dikivereyim. Hele o küçük olan. En çok onun ihtiyacı var gibi. Önce ona dikivereyim. Kumaş mumaş ne lazımsa alırsın. Al al. Ben her sene hayrına böyle birkaç çocuğa dikiveririm. Gençtir, özenir. Yazık.
Ben gideyim artık buradan.
Dur ya, köşeye kadar geçireyim seni. Hem 2 dakika daha görmüş olurum.
Ay yok. Sonra laf falan çıkar.
Çıksın. Biz kötü bir şey yapmıyoruz ki.
Gideyim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.